Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Mücrimler diyecekler, Ya Rabbi bugün ne bir şefaatçimiz ne de candan bir dostumuz var diye itiraf edecek. Cenab-ı Hak bir kulunu tefsirlerde geçiyor. Muhasebeye çekiyor. Kulun 100 hasenesi varsa yüzde seyyası, günahıyla sevabı beraber husule geliyor. Ya kulum bir hasene getir seni cennetime koyacağım. Tabii kulum en yakın annesi, babası, kız kardeşi, teyzesi, ablası, halası neyse babasından başlıyor. Evladım bugün Fezerül Ekber günü, en şiddetli gün, bir haseneye de benim ihtiyacım var, veremem. Ne sen annesine gidiyor, annesi de hakeza aynı sözü söylüyor. Evladım veremem. Kız kardeşine o da aynen. Teyzesine, halası da hiçbirisi de veremiyor. Ne sen Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yine celbediliyor. Ne oldu kulum? Ya Rabbena hiçbiri de vermedi. Halimde malum sana perişanım. Ya öyle mi? Ya kulum dünyada benim için bir dost kazanamadın mıydı? Hatırına getiriliyor. Vardı ya Rabbi bir senin rızan için seviştiğim bir kardeş. Bir de ona git. Ona gidiyor mahşerde onu buluyor. Varıyor diyor ki kardeşim ben günahkarım. Eğer bir hasene verirsen cehennemden kurtulacağım. Yoksa halim perişan. O bakıyor kardeşi, kardeşim zaten ben günahkarım. Senin yerine de yanmaya razıyım. Sana bir hasene verdim. Tekrar o kul Cenab-ı Hakk'ın huzuruna celbediliyor. Ne oldu kulum? Ya Rabbena o kardeşim bana acıdı, merhamet etti, bir hasene verdi. Ya öyle mi? O bugünkü günde, bu Fezarül Ekber günü, en şiddetli günde sana acıyor, merhamet ediyor. Ben azimüşşan Erhamer Rahim'im. Hadi seni de kardeşini de affettim. Girin cennete diyecek diyor. Evet. Onun için bu bizim sevgimiz Allah içindir, Resulullah içindir, din içindir yani. Ne makam, ne mansıp, ne şöhret, ne şehvet, ne şu ne bu.
Yani bu nurlu yola şey getirmeyelim, halel getirmeyelim yani canım kardeşlerim.